Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Fortnite'daki kutu açılımı yapıyorum. P E S videomda da demişimdir. Arkadaşlar soğuk su daha içmedim. Birazdan içeceğim. Hemen bir içerik mağazasına bakacağım. Şu Aa, avatar gelmiş. Bleeding Light. Aa, bu güzel şarkı. Çok zevkli bir şarkı bu ya. Neyse bir arayalım. Best Yağmuru. Bu arada şimdi Sarper görmediyse hemen oynuyordur belki. Aa, Ali Ağa'yı almış. Evet şey arkadaşlar gördüğünüz gibi yüz bir seviye. Nedenini söyleyeyim mi? Çocuk on üç bin beş yüz papel çekti ya. Ay. Heh, geldik. Bunu açsam diyeceğim, olmasın. Hadi bunu açabiliyor muyum hala? Ha, yarın yok. Evet. on üçüncü günde açabiliyorum. Şu horuldama sesinden çok hoşlanıyorum. Ne? Mermi kutusu ne alaka? Hadi. Arkadaşlar. Bakın. Geliyorum. Biliyorum bundan ne çıkacağını. Şuradan çok belli oluyor müzik çıkacak ama açacağım yine de. Belki güzel bir karakter çıkar yarın ya. Ay. Abi şimdi kararsız da kaldım biliyor musunuz? Neyse aldık bile. Şu an oyun bir bak. Kuru baba. Oo. Ne? Gördünüz mü ne olduğunu? Yuuu. Bakın size kare. Şu an sağa sola gidemiyorum şeyde.
Şu an yukarıda, sağda, solda ilerleyemiyorum arkadaşlar. Neyse. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz